Biz şimdi evlendik ama balayına falan çıkamadık ya. Böyle bir şey yapalım dedik. E biliyorsunuz haftalardır da ayrıyız, görüşemiyoruz.
Biz sanki yapabildik.
Doğru. Siz de yapamadınız. O yüzden siz de gelin.
Antalya mı?
Evet. Hep beraber eğleniriz, gezer tozarız. Ha Fadik ne dersin? Sen de Mete'ye söyle. Ha?
Biz mi? Ay şimdi bilemedim ki.
Hadi ara Mete'yi sor bakalım. Belki işten birkaç gün izin alabilir. Hem böyle özür mahiyetinde sizin gönlünüzü de almış oluruz. Hı? Ay. Aşkım gidelim mi?
Ya gidelim tabii gidelim hayatım. Çok isterim.
Tamam ben de bir arayayım sorayım o zaman.
Ara bakalım.
Gidiyor muyuz hakikaten? Ant Antalya'ya mı gidiyoruz şimdi?
Alo. Meteciğim, canım. Bak sen ne diyeceğim. Şimdi bizim Zeynep'ler Antalya'ya gidiyor. Ee, Zeynep diyor ki siz de gelin. Ha, ne dersin? İşten izin alabilir misin?
İzne gerek yok Fadik. Kovuldum zaten.
Kovuldun mu?
Bildiğin kovuldum işte.
Canım benim ya. İyi tamam işte ne güzel teselli olur ha. Hadi gidelim ne olur ne olur. Hadi gidelim.
Peki giderim.
Tamam. E tamam biz de geliyoruz o zaman.
Nasıl ya?
<laughs>
Ay, hakikaten Antalya'ya mı gidiyorsun?
Anne bir şey değil. Babam nerede?
E baban gitti ya kızım.
Nereye gitti?
Ya Zeynep bir de soruyor musun Allah aşkına ya? Yani senin yüzünden adamı şu kışta kıyamette Rize'ye yolladım ya.
Ay bu kadar çabuk mu?
Ha?
Ana!
Sen ne istiyorsun anne?
Ben diyorum ki acaba Antalya'ya tek başıma gitmesem mi? Ya bizim çocukları da mı götürsem? Ha ne dersin?
E tamam iyi düşünmüşüm, birlikte gidin. Hem eğlenirsiniz de.
Ama tabii şimdi Orhan'la Selin gelince yani Fadi'yi çağırmamak olmaz, ayıp olur.
Bunu bana mı soruyorsun? Tamam birlikte gidin.
Öyle de işte şimdi hani bir anda böyle kalabalık masraflı olmaz.
E kızım yani senin kartın gelmedi mi?
Geldi.
E tamam da bunu niye bana soruyorsun ki? Yani şirket senin, para senin. Ha bir daha böyle sorular sorma bana anne. Tamam mı? Şimdi sen Birol'u ara. O uçak biletlerini, otel e, rezervasyon...
Yok yok biz uçakla değil ya, karayoluyla gideriz. Ben öyle tercih ediyorum. Hem yolculuk falan da eğlenceli olur.
E tamam annem yani nasıl istiyorsanız öyle ayarlasın Birol da.
Anne çok teşekkür ederim.
Hı. Tamam. Kızım teşekkür etme yavrum. Önemli olan senin mutluluğun annem. Hı? Hı. Hı, hadi.
<clears throat> Allah rahatlık versin.
Sana da. Hadi.
Ben de hazırlanıyorum işte. Çıkarız yani bir saate kadar.
Tamam aşkım, biz de gece yarısı yola çıkacağız.
Hayatım sen de uçakla gitseydin. Yani şimdi ben ne yapacağım erken gidip oraya?
Hadi içim ya. Sık biraz dişini, sabaha birlikteyiz.
İyi.
Aşkım bu arada sana sürprizim var.
Ne sürpriziymiş bu?
Hem de bir değil, iki değil. Oho, tam dört tane sürprizim var.
Dört tane sürpriz. Merak ettim, söyle bakayım.
Merak etme ya, işte göreceksin. Çok şaşıracaksın ama haberin olsun.
Fatih! Hazırlandın mı yavrum?
E, tamam kankacığım, o zaman e, şey yapalım. Konuşuruz yani.
Bana bak Fatih, otele girer girmez hemen odana kapatıyorsun kendini. Öyle kafeye bara falan girmek yok. Benim sinirlerimi bozma, kaşın gözün oynamasın ha.
Tamam tamam uyarsın kankacığım. <laughs> İyi akşamlar. Teyzeciğim uçağa daha var, niye öyle acele ediyorsun?
Ne uçağı evladım? Arabayla gideceğiz.
Arabayla mı gideceğiz?
Yavrum arabayla gideceğiz. Ben bu yüzden senin gelmeni istedim. Sen kullanacaksın arabayı.
Ya teyzeciğim İstanbul'dan Antalya'ya.
Evet, Cango'nun uçak korkusu var yavrum. Arabayla gidilecek.
Fransa'dan gelirken uçak korkusu yok da Antalya'ya giderken var. Orayı mı beğenmedi beyim?
Ay yine vardı yavrum. O zaman çocuğumu uyuttular. Şimdi asla izin veremem böyle bir şey. Hadi yavrum hadi hazırlan.
Mustafa arabayı hazırla. Arabayı hazırlamakla kalma, bavulunu da hazırla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.